Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nevadirül Asar ve Nukuş isimli hesabın 29 Temmuz 2020 tarihinde paylaşmış olduğu bu İslami yazıt için şöyle diyor. Bu İslami yazıtta Mücadele Suresinin 21. ayeti kerimesi yazılmış ve resmi Osmaniye tamamen mutabık olarak nakşedilmiş. Yazıtın metnini okuyalım. Ketebe Allahu le'eglibenne ene ve rusuli inne Allâhe kaviyyun aziz. Yani Keteballahu, Bismillahirrahmanirrahim. Keteballahu le'eglibenne ene ve rusuli innallâhe kaviyyun aziz. Allah muhakkak ben ve Resullerim galip geleceğiz diye yazdı. İnnallâhe, şüphesiz Allah, kaviyyun aziz, kavidir, azizdir şeklinde. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Amin.